Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pizza pizza oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüm mermerler için diyor. Yok, mağazaya gitmiyoruz. Birinci bölüm gün altı. Hemen gidelim. Ee, şimdi aa başka bir çıktı. Pizzanın yazılan ön, önce keşfedildiğine dair bulgular rastladı. Bir başka haberimizde yani yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerine sırada bekleyen sosyal medyayı sallıyor. Sponsorumuz Musa'nın masalarından bu insanlar nereye oturacak? Daha ikinci gün ama pizzeriye sarsılmaz bir karanlık gösteriyor. Restoran sahibinin usta fırıncısı olma isteği pek çok bölge sakinine ilham verdi. Bugünün P A'sı Oliver ile Za gerçekleri ile sona eriyor. Merhaba Za dostlar, benim adım Oliver ve Oliver ve sizin için Za gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Hindistan cevizi için çıldırın. Costa Rica pizzalarının üstünde nefis Hindistan cevizleri bolca koymasıyla tanınıyor. Tropik plajlarda keyifle yiyebileceğiniz harika bir yemek. Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı Za gerçekler için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zaman o zamana kadar pişirmeye devam. Her nerede yaşanıyor ve yaşanıyorsa iyi güzel, iyi pizza, güzel pizza. Bunu hep duyuyoruz zaten. Şu çiçeği sulayalım. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. Pizza lütfen. İki kere fırından geçir. Tamam. Bir yarı sucuklu, yarı işte anladınız. Yarı sucuklu, yarı sosisli. Hop yapıyoruz. Şimdi sucuklarımızı koyalım. Tamam, sosislerimizi de koyalım. Attık, attık. Şimdi bir daha mı şey yapacağız? Bir daha geçireceğiz bundan sonra. Ha, bir daha geçirme de var. Ben bunu bilmiyordum mesela. Üçüncü kere geçireyim mi? Geçirebiliyor muyum? Ha, geçirebiliyorum. <laughs> Üçüncü kere fırından geçiyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ay yandı. Ee, teyze. İki, iki kere geçirdim. Vallahi iki kere geçirdim. Sen böyle istedin teyze. Vallahi ben iki kere geçirdim. Seni bilmem.
Gayet iyi dostum, gayet iyi. Tamam, şuraya bakalım. beş para vermiş. Bir sosisli ve pepperonili. Bir sucuk ve sosisli pizzanın iki tarafında da sucuk ve sosis vardır. Yarı sucuk yarı sosis değil yani. Bir dakika. Bir sosisli ve pepperonili. Ha tamam. Koyalım. Ya çok dağılmadı sanki <laughs> ama neyse. Pek bir önemi yok zaten. Koyduk mu koyduk kardeşim yani. Al abla. Eh pek peki olur tamam. Neden olmaz ki? Olmasın ki. Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Teşekkür ederim. Ha tamam. Ben de siparişini verdi, bir de parası yok falan. Koyduk. Sekiz buçuk oldu saat. Arkadaşlar şimdi bir kişi gelsin. Onun şey pizzasını beş kere fırından geçireceğim. Görecek gününü. beş. Teşekkür ederim. Ve ama on dolar kar yaptık. Oo, mantarlı açılmış. Mantarlı aldım. Aldım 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 aldım. Sonraki gün. Pizza New Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerin yerine... Hı hı, tamam. Yarın havanın güneşli, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök yerine neden olması pizzanın. Sponsorumuz Tahir Fırın Tamir Ateşi biz keşfetmedik ama iki bin sekizden beri yerini bilmesini sağlıyoruz. Her nerede yaşamayı unutamam. Bu çiçek bayağı açmış. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hiç sucuk olmasın. Dört kere yarısından kes. Dört kere yarısından.
Selam sucuklu pizza. Ha, ha, tamam. Aa, mantar açıldı. Ha, artık iki tane pizza yapmak için yerimiz var bir de arkadaşlar. İlla birini gönderip şey yapamıyoruz. Yapamıyor, yapmıyoruz. Gördünüz mü şurada? Bakın. Şurada zar galiba, bu zar. Bir, iki, üç, dört galiba böyle üstüne. Bizim klasik keşifimiz zaten bu abi. Yani çocuk. Üç dileğim. O üç dileğim olsa birini, biri bu olurdu falan dedi galiba. Sucuk, peynir, sosis, mantar, çocuk gelir kapris yapar. Sucuk, peynir, sosis, mantar, çocuk gelir kapris yapar, ne alaka diyorsun. Sucuk, peynir, sosis, mantar, çocuk gelir kapris yapar. Sucuk, peynir, sosis, mantar, tamam. Her şeyden koyacağım. Sucuk, sucuk, peynir, sosis, mantar. Şimdi ee, arkadaşlar ee, yapıyoruz. Peynir diyor muydu? Sucuk, peynir, sosis, mantar şey demiyor ya, olsun. Abla bir şey olmaz ya. Her şeyden koyuyorum ben zaten sana. Hop. Mantardan da koyalım. Aa, mantar çok güzel gözüküyor. Canım çekti biliyor musunuz? Bütün meypetil. Oh, beş tane bir şey gelmiş. Kabul et. Altın kalpli şeyi gelmiş. Kabul et, kabul et, kabul et. Abi niye kabul etmeyeceğim? Bedava yani. Şu görev tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla reklam şeye basmışım. on para verdi. Çıkalım şuradan. Mapet. Heh, başarım bir tane daha var. Kabul ettim. Mutlu müşteri. Tamam. Ablam, ay çocuğum. Çocuğum muydu, abla mıydı hatırlamıyorum. Çocuk kapısı yapar demişti. Bu ablaydı galiba. Yamuk kestim abla, hakkını ara ara. altmış nokta otuz dokuz dolarım var. Ha olur öyle. Abla para vermeden. Görünmez malzemede bir pizza istiyorum. Tıkıp benim. Ne? Ne? Espri anlayışını da sanırım. Bir peynirli pizza lütfen.
Yanlış yaptık. Aa dur, doğru yapmıştık. Peynirli diyordu. Dur, fırın hızlandırıcı yüz yirmi saniye ha. Abi gerçekten fırını aldıktan sonra yüz yirmi saniye mi yapıyor Allah aşkına ya. Şurada demin gelen abiye çok kızdım, şuna görünmez. Bu pizza adamın şapkasından tavşan çıkartır. Of. Akşam sekiz. Aa değil. Sadece, sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Ha tamam. Bu abi masum abi. Ben gelmeyeceğim. Yok gelmeyeceğim baba. Arkadaşlar babam beni yüzmeye çağırdı. Ben bu abiye masum ya. Bu abi masum. Hop. Hop. Yanlış geçtik. Ne önemi var? Tam ortaya koymuşum yalnız sucuğu. Sucuk. sekize bölündü sucuk. Verelim. İlginç. Ne ilginç abi ya. Kimse beğenmiyor ya. Hop, toplam kar on dokuz lira. Of. Açmak için sekiz. Oho. Neyse. Sonraki gün diyoruz. Ben öyle pizzanı. Mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalar evet gösteriyor. Arkadaşlar ben bunu geçiyorum. Pizzaların tarifleri tahmini beş nokta dört tamam. Geçtik burayı. İzlemeyeceğiz. Ne diyeceğim? Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Aa, patlıcanmış bunlar. Şu patlıcanlara bak, çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Harika, taptaze bir patlıcanlı pizza alabilir miyim lütfen? Ana, patlıcan geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Patlıcan geldi sağda. Ben bu kızı kırmayacağım ya. Kız vallahi sana acıdım biliyor musun? Beş kere geçirmeyeceğim. Ben bu kıza acıdım. Patlıcanlı pizza istiyor. Yazık.
Koyduk arkadaşlar ve gönderiyoruz. Al kızım. Çok teşekkür ederim. Rüyam gerçek oldu. <laughs> Rüyası gerçek olsun diye şey mi yapıyorum? Buradaki her şey çok lezzetli görünüyor ama midem ve midem ete ve peynire hiç tahammül etmiyor. Eti ve peyniri. İstediğin gibi yapacağım. Ama bak abla, istediğin gibi yapacağım ama tek bir sorun var. Sadece beş kere geçireceğim fırından. Fırından beş kere geçireceğim abla. Sıkıntı olmaz değil mi? Muhtemelen olmaz. Tamam, bir daha geçiriyoruz. Tı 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 tı. Fırından geçiyor abla. Bekle bekle, o kadar hızlı olmuyor pizzalar. Biraz yavaş. Abla pizza ateşte e, yapıldığı için biraz çok az yanabilir yalnız, söyleyeyim. Azıcık abla, azıcık yanacak, azıcık. Çok az yandı abla, az yandı, merak etme. Çok yanmadı abla, merak etme canım ablam benim ya. Yanmadı ya. Yanmadı ya abla, vallahi yanmadı. Pizza yanmadı, vallahi yanmadı abla. Pizza yansa ben sana verir miyim bu pizzayı? Allah Allah. Ya merak etme ya, oluyor da. Çok az yanacak. Neredeyse hiç yanmayacak hatta. Merak etme yani. Pizzanın üstünde malzeme diye bir şey kalmadı. Abla merak etme abla. Ya az yandı abla, az yandı. Köşeleri yandı, içi falan hiç yanmadı ya. Bir daha bekleriz ama yani. Şu pizza olmak üzere şu an. Harbi yalnız üstündeki malzemeler görünmüyor be. Oldu abla, bekle, kesiyorum abla. Ablam kesiyorum ablam. Ablam kesiyorum ablam ya. Daha önce hiç bu renkte bir pizza görmemiştim. Böylesi yenilebilir mi? Aa bak gördünüz mü? Beğendi, hiç böyle bir renkte pizza görmemiş. Neyse arkadaşlar, buraya kadar olsun. Selam, pizzadan nefret ederim. Heh. Neyse. Buraya kadar olsun. Ee, yarın devamını da çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Kapatamadım. Bay bay.